Nursel Ergin kimdir, nereli, kaç yaşında? Gelinim Mutfakta sunucu Nursel Ergin eşi kimdir? Nursel Ergin neden boşandı? Var mısın yok musun yarışmasıyla tanınan ünlü sunucu Nursel Ergin, altı yıllık eşi Murat Akyer ile boşandığını duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ergin, hasar ne kadar çoksa, tamir o kadar uzun sürecekti. Bizim de hasarımız çok büyüktü ve kendi içimizde kaybolduk ifadelerini kullandı. Peki, Nursel Ergin kimdir, nereli, kaç yaşında? Gelinim Mutfakta sunucu Nursel Ergin eşi kimdir? Nursel Ergin neden boşandı? Mutfağım, Nursel'in Evi, Gelinim Mutfakta gibi yapımların yüzü olan ünlü sunucu Nursel Ergin, Instagram hesabından iki bin on yedi yılında evlendiği Murat Akyer ile boşandığını açıkladı. Peki, Nursel Ergin kimdir, nereli, kaç yaşında? Gelinim Mutfakta sunucu Nursel Ergin eşi kimdir? Nursel Ergin neden boşandı? İşte ayrıntılar. Nursel Ergin kimdir? Nursel Ergin, otuz Temmuz bin dokuz yüz seksende İstanbul'da doğdu. Yetiştirme yurdunda büyüyen Nursel Ergin'in on sekiz yaşında yaptığı evliliğinden Bengü Çınar adında bir kızı oldu. Sosyal medyada sık sık merak edilen Bengü Çınar'ın babasının ismi basınla paylaşılmadı. Nursel Ergin, Var mısın Yok musun adlı yarışmayla tanınmıştır. Bu yarışma sayesinde hem samimiyeti hem içtenliği hem de esprili kişiliğiyle seyircilerin gönlünü kazanmış ve hayat hikayesiyle derinden etkilemiştir. Nursel Ergin yarışmanın ardından Cam Kırıkları adlı dizide Suna karakterine hayat vermiştir. Diziden sonra Mutfağım adlı yemek programıyla seyircilerle buluştu. Yemek programlarıyla dikkat çeken Nursel Ergin, iki bin on beş yılında Nursel'in Mutfağı adlı yemek programının sunuculuğunu üstlendi. Nursel Ergin özel hayatı. Nursel Ergin iki bin on yedi yılında Murat Akyer ile evlendi. Nursel Ergin ve Murat Akyer iki bin yirmi üç yılında boşandı. Nursel Ergin ve Murat Akyer neden boşandı? Nursel Ergin, Murat Akyer ile boşanmalarının sebebi olarak yaptığı paylaşımda bizim de hasarımız çok büyüktü ve kendi içimizde kaybolduk. Bazen, sevdiğiniz insan kendi içine girip gözden kaybolur. Üzülerek bildiriyorum ki biz Murat Akyer ile boşandık.